Merhaba çiçek dostlarım, Çiçek Dolu Dünyam kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Şöyle öncelikle kendi çiçeklerimi e, göstermek istiyorum. Biliyorsunuz geçen de söylemiştim, bunu kendime almıştım diye. Devamı olsaydı isteyen arkadaşlara da alırdım ama maalesef kalmadı arkadaşlar bu türden. Ben de bunu çok beğendim. Rengi harika, muhteşem, gerçekten çok güzel. Aglonema'nın her tür, yani yaprak formlarının hepsi çok güzel. Şöyle ayırdım. Dün dışarı çıktım arkadaşlar. Ee, şöyle bakın saksı aldım. Yani yerim olmadığı için burada da boşluk vardı. Buraya koydum. Şimdilik böyle duruyor. Şöyle fil kulağının e, saksısının içinde. Bu şekilde bunu böyle ekimini yaptım. Şöyle bu kızımı saksıya geçirdim. Dört tane saksı aldım dün arkadaşlar. Şöyle hepsini boyutuna göre e, saksılara geçirdim. Şöyle dün zamiye ayırdım. Bir saksı vardı, onu da ayırdım. Elimde kalmamıştı çünkü. Şöyle bunu da arkadaşlar e, yine işte doyamıyoruz ya işte çiçeklere, sanki zamiyam yokmuş gibi siyahı yok diye kendime bir tane de siyah ayırdım arkadaşlar. Yine saksımın boyutu bu şekilde. Bunlar iki numaralı saksı arkadaşlar. Şu bir numaralı saksı. Şöyle çok büyük saksılar kullanmıyoruz. Hani şöyle boyutuna göre, büyüklüğüne göre çiçeğin o şekilde saksı seçimleri yapmamız gerekiyor. Yani çiçek çok küçük olup da saksılarını da çok büyük seçmeyin arkadaşlar. Bu sefer kök yapmaya çalışıyor. Gelişimi olmuyor çiçeklerin. Bu da gerçekten çok güzel. Ay, bugün çok hastayım arkadaşlar. Ayakta zor duruyorum. Kemiklerim ağrıyor. Grip oldum. Çocuklardan tekrar bana geçti. Esmoş da büyük kızım çok hasta. Esmoş bugün biraz iyi ama dün rahatsızdı. O da grip olmuştu. Şöyle arkadaşlar, şundan bir tane son kaldı elimde. Şöyle göstereyim. Bunlar var elimde. Tabii bundan da bir tane ayıracağım. Kadriye ablacığım istemişti. Şöyle bunlar elimde son, şu bir tane tek kaldı arkadaşlar. Göstereyim. Şunu da buraya aldım. Bu da çok kök yapmış. Şöyle isteyen arkadaşlar varsa şöyle hani ikisini yüz T L'den vereceğim arkadaşlar. Bu da çok güzel bir salon çiçeği. İsmini bilmiyorum. Ama ikisini bir araya ekip de şöyle dolu dolu olur. Yani yüz T L'ye de çok uygun bir fiyatı. Normalde bunların fiyatları çok pahalı. Almayı düşünürseniz yerim yok. O yüzden hani buradaydı. Kendime çiçek ekince <laughs> bunu masa üstüne almak zorunda kaldım. Şöyle masada çok e, çiçek kalmadı çeşit olarak. Çok az kaldı arkadaşlar.
Şöyle bu tür bakın Pink Prenses, bu çok e, pahalı bir türlerden aslında. İnanın o kadar çok pahalı ki. Yani iki yüz T L'den veriyorum. Bazı arkadaşlara çok pahalı geliyor. Araştırırsanız arkadaşlar o zaman anlarsınız. E, ben de hani uygun bulup uygun vermeye çalışıyorum. Pahalı olsaydı zaten almazdım ben bu türü. Hani üzerine de çok bir fark koymuyorum açıkçası. Şundan bir tane var. Bundan da üç tane var arkadaşlar. Şöyle. Bugün kargolarım var. Bundan bir tane kaldı. Yine sipariş verdim. Gelecek inşallah yarın. Bir tane maranta son bu arkadaşlar. Şunun satışı yapıldı. Bundan da bir tane var. İsteyen arkadaşlar da olmuştu sanırım. İşte dönüş yaparsanız, çünkü unutuyorum arkadaşlar. Şöyle e, siyah zamiye var arkadaşlar. Şunların boyutu biraz küçük. Bunları yüz yetmişten vereceğim ama e, şöyle bakın dal sayısı aynı büyük boyutlarla. Sadece boy olarak küçük. O yüzden hani hak geçmesin. Birine büyük birine küçük aynı fiyattan vermek istemiyorum açıkçası. Şöyle iki tane yüz yetmişlik, dediğim gibi e, dal sayısı hepsi aynı. Şunlar biraz daha büyük olduğu için iki yüz. Bir tanesini Semra Hanım istemişti. Onu ayıracağım. İnanın ben yani siyah bir zamiye olduğunu bile ne bilmiyordum. Şöyle arkadaşlardan, çiçek dostlarımdan öğreniyoruz. Bazen istiyorlar. Ben de şaşırmıştım duyunca siyah zamiye mı var diye. Çok güzel. Telefondan yansımıyor, karanlık çıkıyor. Bugün de kargolarım var. Videoyu da çok uzatamayacağım arkadaşlar. Çok rahatsızım. Şuradan başlayayım. E, Fatma Hanım'a gidecek. Şöyle bir tane yoncası var. E, dün akşam yine ayırdım. E, şöyle çınar yapraklı begonyadan. Bu yüz T L. Boyutuna göre fiyat veriyorum her zaman. Bu yüz T L arkadaşlar. Bu satıldı. Fatma Hanım'a gidecek. Yeşil zamiye istedi Fatma Hanım. Bir tane de solucan gübresi istedi. Bunlar inşallah gidecek. Gidecek. Fatma Hanım da sağlıklı, mutlu, huzurlu günlerde inşallah büyütsün. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Burada da Nuray Hanım'ın e, siparişi var. Şöyle buradan bir tane kalp kalbi e, çıkarıp da vereceğim. Bir tane istemişti. Böyle şimdilik böyle koymuştum. Böyle e, bir tane çınar yapraklı begonyası var. Şöyle bundan var arkadaşlar. Normal çınar begonya çilli. Bu şekilde bunlar inşallah gidecek. Ee, Nuray Hanım da sağlıkla, mutlu, huzurlu günlerde inşallah büyütsün. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum.
Burada da arkadaşlar Yeter ablacığımın siparişi var. Toprak da istemişti. Toprağı buraya getirmedim. Paketleme yapınca toprağı e, ekleyeceğim. Şöyle bir tane sukulenti var. E, iki tane yonca istemişti. Ben ikisini bir araya aldım. Şöyle bir bardak içine. Bu şekilde göndereceğim. E, yine şey istemişti. Solucan gübresi, perlit istemişti. Bunları inşallah göndereceğim. Yeter ablacığım sen de sağlıklı, mutlu, huzurlu günlerde inşallah büyüt. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Burada da e, Gaziantep'ten Yeter ablacığım. O da yonca istemişti. Üç tane istemişti. Yine aynı şekilde bir araya hepsini ayrı ayrı bardakları almadım. Şöyle e, hani tek olarak bardakta iki tane soğan koyuyorum arkadaşlar. İki soğan, iki soğan. Bunda da altı soğan, belki fazla da olabilir. Yani eksik yok, fazlası var. Öyle diyeyim. Ee, şöyle bir tane de silingiyası var. Kırmızı katlı açan. Şöyle yine elimde var bundan arkadaşlar. Almayı düşünürseniz yüz yirmiden veriyorum. Boyut olarak da çok güzel. Bu şekilde bunlar da. Yeter ablacığım sen de sağlıklı, mutlu, huzurlu günlerde inşallah büyüt. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Burada da Emine Hanım'ın siparişi var. Şöyle agloneması var iki tane. Bakın arkadaşlar bundan kendime daha ayırmadım. Bir tane kaldı ama belki bilmiyorum, varsa belki yine ileriki zamanlarda sipariş verebilirim. Gerçekten çok güzel bir tür. Bunun bir de büyüdüğünü düşünün arkadaşlar. Harika bir form alır yapraklarıyla. Bu şekilde. Ee, Emine Hanım da sağlıklı, mutlu, huzurlu günlerde inşallah büyütsün. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Dediğim gibi ondan şu an bir tane var. Maranta yüz elli arkadaşlar. Aglonemalar biliyorsunuz iki yüz. Bunlar da iki yüz T L. Bakın yaprakları gerçekten çok güzel. Böyle patlıcan moru gibi de bir rengi var. Siyaha dönük. Şöyle alacalı oluyor yaprakları. Gerçekten <coughs> kaçırmayın derim yani. Bu da aynı şekilde. Bunlar hepsi koleksiyonluk türler arkadaşlar. Öyle bazen işte denk geliyor. Hesaplı bulduğum, beğendiğim çiçekleri özellikle almak istiyorum. Şöyle bunlar da biliyorsunuz zaten. Bunların da yaprak formu çok güzel. iki yüz T L bunlar da. Singiyalarım burada arkadaşlar. Ee, şöyle bakın. Bunlar altmışlık ürünler. Şunları da inşallah yarın göndereceğim. Ee, Gülbeyaz ablacığım. O da e, bir çiçek türü gelecek arkadaşlar. Mücevher orkide. Onu bekliyor. Yoksa bugün gönderecektim. Şöyle e, bekleyen, isteyen arkadaşlar da vardı. Biliyorsunuz geçen yıl çok satışını yaptım.
Çoğu arkadaşlar bilir, çiçek dostlarım. Tekrar yine aldım arkadaşlar. Kök ayrımı yapıp o şekilde satışa koyacağım inşallah. Ee, yarın geldiğinde kök ayrımı yapacağım. Şunlar da minikti. Şöyle bardak içine aldım. Şöyle şunları da bakalım biraz toparlansınlar. Haftaya kadar şöyle satışını yaparım. Gerçi özel türler daha dayanıklı arkadaşlar. Gerçekten ben daha çok seviyorum özel türleri. Yani hiçbir sıkıntı olmuyor. Kök ayrımı yaptığımda zaten bakın diri diri duruyorlar. Hani biraz minikler diye dedim. Uygun fiyatlı vereceğim. Ee, şöyle kokleralar var. Bazıları iyi, bazıları kötü durumda işte. Şunlar e, son kalan. Bunlar da altmışlık. Arkadaşlar şöyle bu şekilde. Bir de arkadaşlar aglonema türü gelecek. Daha önceden hiç almadığım değişik bir tür. O kadar çok pahalı aldım ki yani bin üç yüz, bin üç yüz elli T L verdim aglonemaya ama kök ayrımı yapacağım tabii ki. Aynısı e, başka yerlerde sadece küçük bir fidesi dört yüz T L arkadaşlar. Bakalım inşallah ben de onu hani uygun tutmaya çalışacağım. İşte bazı türler var koleksiyonluk. Onlar biraz pahalı oluyor. Ben de almak istedim çünkü çok isteyen arkadaşlar oluyor. Farklı hani sürekli benden alıp da e, hani değişik aglonema çeşitleri isteyen arkadaşlar oluyor. Dediğim gibi ondan gelecek fark olarak. Bir de mücevher orkide gelecek arkadaşlar. Bilginiz olsun. İsteyen arkadaşlar varsa dönüş yapabilir. Geldiğinde zaten paylaşım yaparım. Ayırdıktan sonra, kök ayrımı yaptıktan sonra. Çünkü e, bu sene o da çok pahalanmış. Yani iki katına çıkmış fiyatı. Onun da saksısını üç yüz elliden aldım arkadaşlar. Mücevher orkidenin. Bakalım inşallah fazla kök çıkar. Ben de ona göre uygun tutmaya çalışırım fiyatları. O yüzden şu anda hiç fiyat veremiyorum. Soran arkadaşlar da oluyor. Böyle arkadaşlar, şu türden arkadaşlar. Şu dediğim bu. Yani yerim olmadığı için istiyorsanız bir tane alın. elli T L'den vereyim. Bitsin. Çünkü yerim yok. Ee, hani siparişleri de çok bekletmek istemiyorum. Hani çiçek ayırttıran arkadaşlar oluyor. Ayırır mısın diye. İnanın yerim yok yani. Ee, zaten balkona da koyamıyorum. Balkon o kadar çok karışık ki. Hep kutu paketleme bayağı bir karışık.
Buraya gel.
Anneciğim. Şöyle. Yarın kargom gelecek arkadaşlar. Paylaşım yaparım. Ee, şu bir tane var. Şöyle bakın yüz T L'den. Bir tane kaldığı için bu fiyattan veriyorum. Al yanak dediğim e, episki arkadaşlar. Şu Kadriye ablamın, onu ayırmıştım. Şu da Hülya ablamın, onu ayırmıştım. O da bekliyor yeni gelenleri. İnşallah e, geldikten sonra tekrar kargolarım olacak inşallah. Böyle arkadaşlar, videoyu yine biraz uzattım tabii ki. Yani biraz iyi geldi sanki çiçekler böyle <laughs> baktıkça. Yani gerçekten çiçekler iyi geliyor bize, inanın. Yani gerçi sizler de biliyorsunuz. Söylememe gerek yok. Böyle arkadaşlar, bugünlük videom. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. İnşallah tekrar yarın yeni güzelliklerle görüşürüz. Hoşça kalın.